Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu gördüğünüz mor renk yazma üzerine çok hoş bir model daha anlatmaya çalışacağım sizler için. Lütfen videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna da basmayı unutmayın. Emeklerime destek olun arkadaşlar. Her şey için şimdiden çok teşekkür ederim. Hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ilk önce modelimin alt zürafasını gittim. Sonra şu şekilde sinek kanatlarımı yaptım arkadaşlar. Buraların nasıl yapıldığını daha önceki videolarımda göstermiştim. Burada ipim bitmişti, ben burada kesmiştim. Hemen buradan çift düğüm atarak yeni ipimi ekliyorum arkadaşlar. İpimi ekledikten sonra bakın fazla olan ipimi kesiyorum. Ve sonraki zürafalara batarak devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın dört tane zürafa çektim. Şimdi birer tane zürafayı atladım. Ve burada bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Oluşturduğum yuvanın içine beş tane sinek kanadı yapacağım. Bu, bunun gibi beş tane sinek kanadını dolduracağım arkadaşlar. İki tanesinin nasıl yapıldığını göstereyim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bakın bundan beş tane yapacağım. beş olana kadar bu yuvanın içini dolduracağım. Ben şimdi geri kalanını kamera arkasında tamamlayayım. Videomuz fazla uzamasın. Hemen tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın beş tane oldu. Daha sonra gene beş tane yanına zürafa yapacağım. bir, iki, üç. İpim bitti arkadaşlar. Burada ben ipimi kesip beş zürafa daha yaptıktan sonra aynı şekilde yanına sinek kanadından çayır yapacağım. Aynı teknikle devam edeceğiz arkadaşlar. Daha önce gösterdiğim gibi. Hemen ben oraları da tamamlayayım ve modelimizin asıl çiçeğinin yapımına başlayalım birlikte. Evet arkadaşlar, bakın modelimin geri kalanını da bu şekilde devam ettiriyorum. Şimdi arkadaşlar bu noktada şuralara çiçeklerimizin yapımına başlayacağız. Hemen ipimi takayım ben. Şu renk kullanacağım ilk başta. İpimi aldıktan sonra hemen başlayayım yapımına. Şimdi arkadaşlar bakın. İlk sinek kanadını boş bırakıyorum. Sonraki sinek kanadından başlıyorum. İpimi bu tarafa doğru uzun bırakarak düğüm attım ki bunun üzerine doğru çiçeğimi yapacağım. Şimdi buraya beş tane pırpır yapacağım ilk başta. İkinci pırpırımı yaptım. Şimdi şu fazla olan ipi bu noktada kesebilirim artık. Açılması mümkün değil. Çünkü altta sıkıştırdık onu arkadaşlar. üç tane yaptım. Dördüncüyü yapıyorum şimdi. Ve bu şekilde beşinciyi de oluşturdum arkadaşlar. Şimdi buradan ipimi şu en başa atıyorum ve üzerine zürafa gidiyorum. Bu pırpırların içini doldurarak arkadaşlar.
Bakın dört tane zürafa yaptım. Tekrar başa geri döndüm, ipimi attım. Şimdi hemen yanındakine zürafa gidiyorum. dört zürafadan üçe düşürüyorum bu noktada arkadaşlar. Eksiltme tekniğini kullanarak. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi iki tane zürafa yapıyorum eksiltme tekniğiyle. Tekrar başa dönüyorum. Şimdi bir tane yapacağım buraya. Bu şekilde bundan şuna ve şuna da yapacağım arkadaşlar. Aynı yöntemi kullanarak üç tane bundan oluşturacağım. Bakın. Bu şekilde bir yaprak oluşturduk. Aynısından iki tane daha yapayım ve sonra birlikte devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane daha aynı yapraktan yaptım. Bu noktada da şu renk ipimle çiçeğimin etrafını zürafa dolduracağım arkadaşlar. Şu şekilde bakın buradan başlıyorum. İpimi gene şu tarafa alayım. Şöyle yana alalım. Böyle tutalım. Sonra buradan bir düğüm yaptım arkadaşlar. Ve bu şekilde bu tarafa şöyle gösterelim. Evet. Bu tarafa doğru zürafa yürütüyorum. İki tane yapıp fazla olan ipimi keseceğim burada. Şimdi burayı keseyim arkadaşlar. Şöyle elimle bu tarafa alayım. Dikkatli bir şekilde keselim. Evet. Şimdi bu yaprakların hepsinin etrafını bu şekilde sık iğne gideceğiz. Sık iğne değil pardon. Zürafa geçeceğiz etrafını arkadaşlar.
Bu şekilde zürafamızı tamamlayıp aşağıya indikten sonra birleştirmelerini, yani bir sonraki e, yaprağa geçiş noktası olarak bu köşeleri kullanacağız arkadaşlar. Bakın buraya kadar indim. İpimi aşağı indirmeden sonrakini atlayacağım. Ve bu noktada şu şekilde biraz bakın boşluk bırakıyorum. Daha sonra buraya pırpırlar yapacağım arkadaşlar. Sonra bunun etrafını da zürafa gidiyorum. Evet. Bu şekilde ilerleteceğim. Gene bundan buna geçişte de şöyle hafif bir köprü bırakacağız burada. Şu şekilde. Aynı tekniği kullanarak devam ettireceğim arkadaşlar. Ben oraları kamera arkasında tamamlayayım ve çiçeğimizin bir sonraki aşamasına beraber geçelim. Arkadaşlar bakın, çiçeğimizin etrafını bu şekilde mürdüm rengiyle geçtikten sonra şu oluşturduğum köprülere bu şekilde beyaz pırpır yapıyorum. İpimi hiç kesmeden bu şekilde arkadan atlattım. Daha sonra o fazla olan ipimi keseceğim. Buralara üçer tane pırpır yapıyorum. Orayı da göstermiş olayım dedim. Buranın pırpırını tamamladıktan sonra da şu iki yana da pırpır yapacağım arkadaşlar. Şimdi oraları da yapayım ve bitmiş haliyle geleyim ben.
Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz de bu şekilde. Bitmiş hali böyle görünüyor. Ben de bu modeli de çok sevdim. Bütün yaptıklarımı çok seviyorum arkadaşlar. İnşallah sizlerin de hoşuna gidiyordur. Eğer beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek de her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Bu modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere seksen liraya seksen beş liraya yapılabilir.
Biraz emek isteyen bir model arkadaşlar. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Verdiğim fiyatlar benim kendi nacizane görüşümdür. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.